Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda Sıla yolunda bir gurbetçinin yaşamış olduklarını, gümrük kapısında neleri yakalattığını sizlerle paylaşacağım. Bunun yanı sıra yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza çok güzel bir haber vereceğim. Özellikle çocuğu olan hanımefendilerin Türkiye'de emekli olmalarıyla ilgili çok büyük bir müjde vereceğiz. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Kıymetli izleyicilerimiz, ben bu ekrandan defalarca anlattım. Aracınızda gümrük kuralları dışında herhangi bir şey ne getirin ne de götürün. Şu anda izin zamanı, vatandaşlar gidiyor, geliyor. Çok büyük bir yoğunluk var. Özellikle şu anda dönüş yoğunluğu ciddi anlamda artmış vaziyette. Kapıkule'de vatandaşlarımız saatlerce bekletiliyor. Yani Kapıkule çilesinden kurtulamadık. Bitmiyor. Ben kendimi bildim bileli Kapıkule bu halde. Özellikle de koronavirüs sonrası artan bilet fiyatları, uçak biletlerinin fiyatları vatandaşı aracıyla Türkiye'ye gitmesini teşvik etti. Şu anda onun da bir yoğunluğu var, kabul ediyorum. Ama vatandaşa bu kadar zulüm yapılmaz. Bunun adı zulümdür. Bunun adı vatandaşa işkencedir. Bulgar tarafı mı yapıyor? Sırbistan mı yapıyor? Kim yapıyorsa. Kim yapıyorsa. Ben bunu bilemem. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bir vatandaşımız Almanya'dan Türkiye'ye gitmek üzere aracıyla yola çıkıyor. Sırbistan gümrük kapısına geldiğinde aracı aranıyor. Araçta yapılan arama sonucunda 137 bin euro para bulunuyor ve değeri yaklaşık 40 bin euro olan da altın bulunuyor. Yaklaşık 177 bin euro toplamda. Şimdi arkadaşlar, bu bir kaçakçılık mıdır? Evet. Ben öyle görürüm. Hani ben gümrükçü olsam böyle görürüm. Ama gümrüklerde hiç kimsenin gözünün yaşına bakmıyorlar. Ha 177 bin euro götürmüşün, ha 5 kilo bal götürmüşün. Bak bal diyorum ya da 10 kilo çay ya da 5 kilo peynir. Hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok. Hepsine el konuluyor. 177 bin euro götürene de el konuluyor, 5 kilo peynire de. Şimdi Sırbistan gümrük kapısında 10 kilo peynir için 2500 euro para cezası kestiler. 10 kilo çay için 1750 euro para cezası kestiler. Hırvatistan sınır kapısında 10 kilo çay için 2700 euro para cezası kestiler. 10 kilo çay. Şimdi Sırp'a, Bulgar'a bir şey söyleyemezsin. Adam diyor ki gümrük kuralları bu. Süt ve süt ürünleri, et ve et ürünleri, çay, bal, pekmez, lokum, çökelik, ne bileyim işte aklına ne gelirse. Şimdi diyoruz ki ya bunları götürmeyin. Bak bunları götürdüğünüzde Sırp'ı, Bulgar'ı zengin ediyorsunuz. Bu almış olduklarınız da çöpe gidiyor. Adamlara da dünya para ceza diyorsun. Bak 2500 lira ceza kesmişler. İşte 10 kilo peynire, 5 kilo peynire neyse işte. Ya bu 2500 euroya Almanya'da dünya kadar peynir alırsın. Bir yıllık değil 5 yıllık peynir alırsın. Bu 2500 euroya seneye Türkiye'de tatile gidersin. Uçak bileti alırsın. Ya yapmayın etmeyin. Ya ne kadar çok paranız var sizin ya. Ne kadar çok zenginsiniz ya. 5 kilo peynire 2500 lira ceza ödüyorsunuz ya. Kusura bakmayın böyle ya. Tamam memleketteki şeyi anlıyorum. Hani o peynirin tadı başka, o başka falan. Ya anlıyorum da bak durumlar bu. Çok paran varsa bak 5 kilo peynir getirme, 20 kilo getir belki yakalanmazsın. Bu bidonlarımız var ya ona bas. E ne diyeyim getirme ama getiriyorsan da 20 kilo getir de yakalanıyorsan hepsi birden işte git yani. Öde. Paran çoksa arkadaş yapacak bir şey yok. Bak bu olayları niye anlatıyorum? Yapmayın diye anlatıyorum. Bulgaristan dün daha oldu. Bulgaristan gümrük kapısında bir tane gurbetçi vatandaşımız aracında eşi ve 3 tane çocuğu var. Aracında 1020 paket, 1020 paket bak sigara yakalandı. 1020 paket. Ya bir yavaş ya. 10 paket değil bak bir yavaş. 1020 paket nedir ya? Ceza yazdı, çoluk çocuğun rezil oldu. Yaşamış oldukları bu psikolojiyi ömür boyu unutamayacaklar. Ne hakkın var kardeşim senin? 3 kuruş para kazanacaksın diye 1020 pakette ne işin var senin? Yazık değil mi senin çoluk çocuğuna? Nasıl babasın sen? Çoluk çocuğunu rezil ediyorsun gümrükte. Ayıp ya. 3 kuruş para kazanacaksın diye o eşini, çoluk çocuğunu o gümrükte Bulgarların önünde yerin dibine sokuyorsun be. Lanet olsun o paraya. Anlatıyoruz bak ya, anlatıyoruz ya. Ya yurt dışında yaşayıp da benim bu videolarımı izlemeyen bir kişi var mı ya? Ayıp ya.
Nasıl bir rezilliğin içerisindeyiz ya? 1020 paket. Bak anlatmayacaktım ama ya burama geldi ya. Ya kardeşim o çoluk çocuğa yazık değil mi ya? Bak olayı görüp seninle beraber o gümrükten geçen Türkler var. Senin fotoğraflarını çekmişler. Bana attılar, ben yayınlamıyorum bunları. Rezil olma diye. O çoluk çocuğunun hatırı için yayınlamıyorum bunları. Ayıp değil mi ya? Şimdi güzel bir haber verelim, moralimiz yerine gelsin. Yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız çok güzel bir kapı açıldı. Türkiye'de emekli maaşım olsun, benim de eşimin de geleceğe dair bir güvencesi olsun diyorsanız, çoluk çocuğunuz için de geçerli. Şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çifte vatandaşlar, mavi kartlılar, pembe kartlılar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar. 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Ben bu fırsatı daha önce anlattım. Beni takip edenler biliyor ve bunların pek çoğu şu anda Türkiye'de emekli maaşı almaya başladı. Arkadaşlar, 2019 yılında bir yasa çıkartıldı. Dendi ki bu yasaya göre emeklilik şartlarını değiştiriyoruz. Yani yurt dışında yaşayanlar için. Pek çok vatandaşımız da bunu daha tam anlamadan dedi ki biz artık emekli olamayız dedi. Ve defteri kapattı. Yurt dışında yaşayan izleyicilerimizden bize gelen bir talep vardı. Neydi bu? Türkiye'de emekli olmak istiyoruz ama oradan buradan kulaktan duyduğumuz bir sürü şey var. Bu işin aslı astarı nedir diye Fatih Bey diye bana yazan, arayan pek çok vatandaşımız oldu. Ben de geçtiğimiz günlerde İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu sordum. Dedim ki bak, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de bir güvencemiz olsun. Hem benim hem eşimin hem de çoluk çocuğumun gelecekte bir emekli maaşı olsun diyor. Ama nasıl emekli olacağını bilmiyor. Bir de sosyal medyada görüyoruz birileri 3-4 bin euro danışmanlık ücreti istiyor. Bu işin aslı astarı nedir diye sordum. Bakın bu röportajı da bu videonun altındaki açıklama bölümünde tıklayarak izleyebilirsiniz. Kendisinin söylediği şu: 3000 euro vererek devlete ödeyerek emekli olan da var. 5000 vererek de emekli olan da var. 10.000'de, 15'te, 20'de, 25'te. Herkesin durumu farklı. Ali'nin durumu farklı. Ali 3000 ödüyor. Veli'nin durumu farklı, 5000 ödüyor. Ayşe'nin farklı, Fatma'nın farklı ama vatandaş durumunu bilmiyor. Ondan bundan duyduklarıyla emeklilik defterini kapattı. Şimdi emeklilik defterini açıyoruz yurt dışında yaşayanlar için.
Ne yapacaksınız? Özellikle hanımlar, bak çocuğu olan hanımlar bu fırsatı kaçırmasınlar. Doğum yapmış olan hanımlar, annelerimiz. Sizin Türkiye'de emekli olmanız çok kolay. Tüm izleyicilerimiz şu anda ekranın altındaki +90 546 102 41 42 numaralı WhatsApp hattını önce telefonuna kaydediyorsun. Sonra da şunu yazıyorsun. Şu anda WhatsApp hattının başında görevli arkadaşlarımız var. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsun WhatsApp'tan. Şu anda eşinizle beraber de alabilirsiniz. O zaman şunu yazıyorsunuz. Ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Gençler, kendiniz için, eşiniz için, anneniz için, babanız için bu emeklilik danışmanlığından mutlaka istifade edin. Gelecekte bir gün gelecek. Kaç yaşında olursanız olun, 30, 40, 50, 60. Yazdınız, mesaj attınız. Şu anda görevli arkadaşlarımız size bir hesap numarası atacaklar. Sadece 120 euroya bakın. Sadece 120 euroya. Siz danışmanlığınızı alacaksınız. Sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya sizin adınıza devlete, SGK'ya tüm dilekçelerinizi verecek. Tüm işlemlerinizi yapacak. Sizin Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzun fotoğrafını ya da ekran görüntüsünü yine bu WhatsApp hattındaki görevli arkadaşlarımıza göndereceksiniz. Size bir randevu verecekler. Randevu günü ve saatinde Özgür Bey'le dünyanın neresinde olursanız olun, cep telefonunuzdan görüntülü olarak, canlı olarak WhatsApp üzerinden Özgür Bey'le konuşacaksınız. Özgür Bey'e emekliliğinizle ilgili tüm soruları soracaksınız. Özgür Bey'in de size soruları olacak. Özgür Bey sizin için özel bir çalışma yapacak ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ortaya çıkartacak. Bakın tekrar ediyorum. Devlete az para öde, yüksek emekli maaşı al. Ve daha sonra değerli izleyicilerimiz, sizin tüm işlemleriniz yapılacak, müracaatlarınız yapılacak, emekli maaşına kavuşacaksınız. Şimdi her ay diyelim ki Almanya'da yaşıyorsunuz. Fransa'da, Hollanda'da, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da, İngiltere'de, Danimarka'da, İsveç, Finlandiya, İrlanda, nerede olursanız olun, Suudi Arabistan, Katar, Afrika, Yeni Zelanda, Avustralya, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Herkes yararlanabilir. Yurt dışında yaşıyorsunuz. Geçmişte ister sigortanız olsun, ister olmasın. Şimdi ayda 7-8 bin lira her ay Türkiye'deki bankada, banka hesabınıza para yatsa az mı? Diyelim ki yılda bir sefer Türkiye'ye gidiyoruz. Her ay gittiğimizde 90-100 bin lira paramız hesapta olsa kötü mü?
Peki sağlıktan bedavaya Türkiye'ye gittiğimizde yararlanma imkanına kavuşsak kötü mü? Doktora gittiğimizde bedavaya doktora gidebilsek kötü mü? Allah korusun hepimiz öleceğiz. Kim ölmeyecek? Öldükten sonra çoluk çocuğumuza, eşimize bu maaş kalsa kötü mü? Bunu niye anlatıyorum? Ya ne gerek var Türkiye'de emekliliğe diyenlere anlatıyorum bunu. Bu kadar basit. Her ay 7-8 bin lira maaş alan bir kişi yılın sonunda yaklaşık 100 bin lira para yatıyor bankadaki hesabına. Kötü mü? Şimdi o bunu dedi, yok Ayşe, Fatma bunu dedi, Ali bunu dedi dönemi bitti. Kulaktan dolma bilgileri bir kenara bırakıyoruz. En doğru emeklilik gibi hayatta bir sefer olan bir şeyi uzmanıyla müracaatını yapıyoruz. Çünkü emeklilik çok önemli bir konu. Yanlış bir dilekçe verirseniz, yanlış bir forma, yanlış bir yere işaret koyarsanız alacağınız emekli maaşı yarıya düşer. Devlete ödeyeceğiniz para da iki katına çıkar. Onun için hayatta bir sefer olan bir şeyi sadece 120 euro ödeyerek uzmanına yaptırıyoruz. Bu kadar basit. Artık düşünme dönemi bitti. Artık neyi düşüneceğiz? Bitti. Hepsi bu. Hanımlar, çocuğu olanlar dedim. Emekli olmanız çok kolay. Hanımlara ayrıca bir indirim daha var. Onu da anlatıyorum. Hanımlar eşleriyle beraber danışmanlık alırsa %50 indirim var. Yani iki kişi normalde 240 euro ödemesi gerekirken sadece 180 euro ödeyecek. İki kişi 180 euro, tek kişi 120 euro. Hanımlar tek başına başvurursa ya da beyler onlar da yine 120 euro ödeyecekler. Ama iki kişi başvurursa değerli izleyicilerimiz indirim hakları var. 180 euro. Aile indirimi de var. Gençler bakın, yaşımız genç, bizim emeklilikte ne işimiz olur demeyin. Gelecekte bir gün gelecek, kendiniz için, eşiniz için, anneniz, babanız için bu emeklilik planlamasını hemen yaptırın. Hemen. 120 euroyu nereye harcamıyoruz Allah aşkına? Nereye harcamıyoruz? Bir düşünün bakalım. Konu para değil, konu düşünmek ve karar vermek. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, yapacağınız şey çok basit. Hemen şimdi ekranın altındaki WhatsApp hattına yazıyorsunuz. Görevli arkadaşlarımızla hemen iletişime geçiyorsunuz ve emeklilik yoluna çıkmış oluyorsunuz. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli oldu. Bankalarına maaşları yatmaya başladı. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam edenler var. Kısa bir süre sonra maaşa kavuşacak olanlar var. Onlara da hayırlı uğurlu olsun. Artık sıra sizde. Düşünme vakti değil. Kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve güzel yarınlarınız sevdiklerinizle beraber olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.